Eşhedü en la ilahe illallah.
Dünyanın mesudane 1000 senesi. Ofsuz, ahsız, elemsiz, kedersiz 1000 sene. Sultanlar gibi yaşadığın 1000 senesi. Cennetin bir saatine mukabil gelmiyor. İşte cennet. Cennetin de 1000 senesi bir anı seyyare rüyet ilahiye mazhariyete mukabil gelmiyor ya. Bak böyle bir devlet, böyle bir nimet, böyle bir afiyet, böyle bir saadet bizim önümüze açılmış. Bak, ya kazanacağız ya da Allah korusun kaybedeceğiz. Ya kazanacağız ya kaybedeceğiz. Ya. En büyük mesele.